Benim.
Sen kimsin?
Ben benim, sen kimsin?
<laughs> Sen kimsin?
Ben yalandan dışarıdan geldim.
Evet, bilerek geldi bu arada.
<laughs>
Şu terliği almalıyım. Bakın tek terlik üzerinde durdu.
Yalandan girdim dışarıdan.
Konsept bozulmasın diye.
E tabi bu işin konsepti budur abi. Önce dışarıdan bir girersin.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Buyurun evime.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz. Sağ olun, siz nasılsınız? İyiyiz, iyiyiz. Teşekkür, teşekkür.
Ben de iyiyim, ben de tamam. Eee artık Sibel abla ev turu, ev turu, ev turu, ev turu, ev turu. Alın size ev turu. Mert Gürtaş'la birlikte yaşıyorum bu evde.
<laughs> Yaşıyorsun bu hayatı.
Ev. Yaşıyorum bu hayatı evli olaraktan.
<laughs> Olaraktan.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> O zaman, o zaman, aman ne kadar çok büyük bir şok çıktı.
Evet.
Tamam, bir dakika. Hı. Ev halim de böyle, inanmayın ha, böyle de değil ev halim.
<laughs> Yalan ya, evde böyle gezmiyoruz bu arada.
En az, en az bu kadar olabildim. En fazla, pardon.
En azın en fazlası.
Evet, en fazla. O zaman şöyle bir başlayalım. Şu an girişteyiz.
Evet. Hı hı.
Ee, buralar işte vestiyer mi deniliyor buna, ayakkabıları.
Bur buralar böyle.
Ayakkabıları koyduğumuz yerler.
Evet, ayakkabılar var burada.
İçlerini göstermeyeceğim bu arada. <laughs>
Positive vibes only. Bu evde agresifliğe yer yok. Negatifliğe yer yok.
Evet, ben ben aldım onu.
Teşekkürler.
Ama agresifin ta kendisiyim bu arada var ya. O yüzden aldım. Her neyse işte böyle böyle buralara ayaklarım, ayaklar, ayaklarımızı koyuyoruz.
<laughs> Ayaklarıma ayaklarıma.
<laughs> Şimdi e, içlerini göstermeyeceğim çünkü çok dağınığım. İşlerin olduğu zaman başka videolar da gelecek. Yani işlerin olduğunu gösterdiğim başka videolar gelecek ama şu an değil. Şu an hala taşınma evresindeyiz. Yerleşemedik. Başlıyoruz. Şimdi şöyle şuradan bir diyafonumuz var. Hala jelatini sökmemişiz. Böyle sökeyim mi?
Abi benim jelatin sökme hastalığım var. Keşke sökmeseydin ama neyse.
Söktüm. Şöyle.
Dört, bir saniye. Dört senelik bilgisayarımın jelatinini sökmedim.
Evet, bunu yaptım. Şöyle burası küçük bir banyo.
Oo, çok parladı bir saniye. Ha şöyle yapalım.
Ay güzel olur.
Ha şimdi tamam, şimdi renk geldi.
Ha. Burası böyle küçük bir banyo. Ben genellikle alt kattayken buraya, üst kattayken yukarıya. Bu arada şu aslanım bestim. Kaplanım pardon. O tuvalet yapanları izliyor bu şekil. Şunu da göster bak, büyük fikirler.
<laughs> Tuvalette Sibel bunu okuduğunu iddia ediyor. <laughs> Kesinlikle inanmıyorum.
Evet. Ve işte misafir tuvaleti olduğu için biraz gelenler de azıcık bilgilensin diye yapıyorum.
<laughs> Ya bu arada milyon dolarlık tripod oldum ben ya.
Öyle. Evet, çok iyi oldu. Böyle işte bu tuvaleti biz yaptırdık. Aslında bu yoktu.
Evet.
İçimden geldi.
Bu yoktu. İçimizden geldi.
<laughs> Şunlar falan yoktu.
Bu yoktu.
Bunları biz eklettik. Ben bu tuvaleti daha çok seviyorum o yüzden.
Bura bir de serin oluyor.
Evet.
Ben, ben de genelde hep buraya girerim.
<gasps> Serin oluyor ne ya?
Burası serin, güzel.
Neyse, burası böyle kapatın işte. Kokular geliyor.
Okey. Şimdi şurası merdivenin başlangıcı. Sakın ayaklarımı çekme bu arada.
<laughs> Merdivenin başlangıcı.
Tamam mı? <laughs> Buraya e, biz şey istiyoruz. Bir tane sütun. Görmüşsünüzdür belki. Üzerine büst falan konuluyor ya. O sütundan alıp milyon dolarlık <laughs> atelierimiz.
Sibel Hanım, Sibel Hanım.
<laughs> Ayaklarımı çekme sakın.
Video yerleştirme mi aldınız Sibel Hanım?
Almadım ama çok zorlanıyorum bunu.
Buradan ateliyere seslenmek istiyorum. Neden sponsor olmadın? O kadar para verdik ya şu.
Evet. Niye biz bunu bu kadar para vermek zorunda kaldık?
Evet.
Saçları kılları alma.
Ya onu alma, bunu alma. Ne yaptın?
Şimdi e, arkadaşlar biz buna ne kadar para harcadığımızı söylemeyeceğim. Çünkü söyleyemem. Söylemeyeceğim. Arkadaşım İrem dedi ki bence bir evin olmazsa olmazı kokudur. Abi gidin kokuya para verin dediler. Biz de gittik kokuya para verdik ama yine dediğim gibi ne kadar olduğunu söylemeyeceğim. Ama bu kadar büyük bir kokudan bahsetmemiştik herhalde. Biz biraz Mert'le abarttık. Ne kadar ne kadar olduğunu söylemeyeceğim.
Biz abartmayı severiz. Ha anladık, ne kadar olduğunu söylemeyeceğim, anladık.
Kullanmaya kıyamıyoruz. Açamıyoruz yani.
Ya var ya bak burada da durmuyordu. Yalandan getirdi bunu buraya. Normalde şunun içinde duruyor ya.
Ya niye şeyi bozuyorsun, sırrı bozuyorsun?
Hiç. O kadar aldık görmüyorum bile yani.
Evet.
Kullanmayı geç, görmüyorum bile.
Ama o kadar güzel bir şey ki yani. Daha sütun alamadık daha doğrusu. Alsak kullanacağız belki.
Evet.
Mert diyor ki azıcık koyalım. Bir tane çubuk koyalım.
Ha. Bir tane çubuk olsun da hemen kokmasın yani.
Ha, bütün, hepsi bitmesin diyor. Bu bizi bir yıl götürecek diye bir iddiaya girdik ama bakalım, umarım götürecek. Her neyse kokusu enfes. Ee, inşallah kokusunu size gönderebilmişimdir.
<laughs> Evet, koktu mu?
Şöyle şöyle koyuyorum aman.
Oh, koku geldi mi?
Aman.
Aha.
<laughs> Hayır hayır.
Sibel Hanım, Sibel Hanım. Ne, ne yapıyorsunuz? Elimiz ayağımız dolandı birbirine.
Hayır hayır aman diyeyim.
Sibel Hanım.
Çok dikkatli. Bunda jela şey var normalde, köpük. Ama tamam. Böyle işte bu da size göstereyim, bu anıyı anlatayım diye koydum.
Ha, burası da böyle. Merdivenin altı böyle, böyle boş.
Ay evet orası da. Merdivenin altında da merdiven var. Komik bence. Gayet.
<laughs>
Şimdi kapıdan çıktığımız zaman, pardon girdiğimiz zaman bizi salon bekliyor. Evet salonumuz bu şekilde. Işıkları açalım mı?
Bir bakayım. Açma, şu an patladı.
Dur basarsın şöyle. Ha. Tamam.
Tamam.
Burası salonumuz. Şimdi şöyle bir şey var ki Türk kültüründe. Bir salon bir de yemek odası gibi, misafir odası gibi bir şey var ya. Bizde o yok. Ya da var bilmiyorum. Ama biz kendi kafamıza göre dizayn ettik. İşte burası genellikle televizyonumuzun olduğu, televizyonu izlediğimiz, arkadaşlarımız falan geldiği zaman ailemiz Onlarla hep birlikte oturduğumuz alan. Bu arada bu koltuğu biz U şeklinde almıştık. Ama U bu salona aşırı küçük ve dar göründü. O yüzden biz de bunu L'ye monte ettik. Şuraya da bir tane ta beş ay önce falan bir ne almıştık ya?
Berjer.
Berjer, berjer. Berjer almıştık. Yakınlarda gelecek inşallah. İnşallah uyumlu olacak. Hiçbir fikrim yok. Bu arada ev dizmek ve yerleştirmek o kadar zormuş ki. Yani bunu taşınınca ve evlenince anladım. Çok zormuş arkadaşlar. Çok zoom yaptım. Sivilcelerim gözükecek. Evet.
<laughs>
Biz de bir çiçek hastalığı, bir çiçek hastalığı sormayın gerçekten. Bu arada gerçekten bitki sevdalısıyız. Mert'in odasındaki balkona gördüğüm, gittiğimiz zaman orada anlayacaksınız nasıl bir
Orayı, orayı bir şey diyeceğim. Orayı çok anlattırmam. Onu kendi videomda anlatacağım.
Aynen. Mert de çekecek. Şöyle yine bir e, aynı kokudan mumumuz var.
Ya anladık be kardeşim, bir koku almışsınız sabahtan beri koku koku koku.
Şöyle Mert e, bu kum taneleri yere düşene kadar e, bulaşıkları falan yıkıyor, yemek yapıyor. Ona böyle bir e, ödül ceza yöntemi uyguluyoruz.
<laughs> Bunun altına bir gülme efekti koy bari. Sakın atma kameraya.
<laughs>
Zaten bir tane kameramız var.
İşte burası da böyle bir koltukumuz. Böyle işte burası böyle. Her neyse. Şöyle yine burada starliçemiz var. Burada paşa kılıcımız var. Ee, bunlar bunlar vesaire, televizyonumuz var.
Onlar bunlar falan filan.
Burası bu kadar ya, çok az. Şunu çok seviyorum ama şimdi yakmazsam olmaz. Hemen yakıyorum. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Evet.
Yakmıyoruz ama çok elektrik faturası çok geliyor. Şimdi o zaman buradan çıkınca bizi şöyle bir mutfak karşılıyor. Mutfakımız böyle.
Oo, mutfaka bak.
Çok güzel.
<laughs>
Burada ben böyle dönebiliyorum. Yemekleri beklerken, yaparken. Şöyle bu güzel bir <laughs>
Ya ne yapıyorsun ya? Bana bana böyle sarılmadın be kadın.
Burası böyle işte. Aa, yine jelatin.
Aha. Ama hemen çektin, gösteremedik ki.
<laughs> Neyse olsun.
Sizin rahatlamanızı istemedim.
Aa, biraz öyle oldu.
Dur bir saniye, ışıklara bakacağım sadece.
Aç aç.
Bakıyor mu sadece?
Şöyle işte burada yemekler falan yapıyorum. İşte gösterir misin yemek yaptığım alanı?
Evet, bayağı ne kadar güzel yemekler. Oo.
Dolapta var yemekler.
Şuradan alayım da nam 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 yiyeyim.
Ya. Ee, ee.
<laughs> Onu mu anlatacağım şimdi? <laughs>
Bununla Mert'e Mert'e evet.
Ya bu senin bu şiddet yanlısı söylemlerin ne olacak ya?
Alakası yok. Bu zeytin ağacından yapılmış. Biz bunu Cunda'dan aldık. İlk geldiğinde zaman zeytin kokuyordu ama artık Ankara kokmaya başladı herhalde garip bir şekilde.
Kokmuyor mu?
Dolandırıldık lan.
Sanırım dolandırıldık.
Vallahi dolandırılmışız.
Vallahi dolandırıldık. Üzerine acaba zeytin kokusu falan mı sıktılar?
Kesin var ya zeytin sürdüler. Biz o an satın aldık. Bir ıslatır mısın?
Evet.
Şu an benim için gerçekten önemli bir an. O kadar para verdik. Bakayım ıslatınca kokuyor mu?
Kokuyor. Günahını aldım insan.
Tamam, dolandırmamışlar. Ne var?
<laughs> Kokuyor kokuyor.
Evet kokuyor. Tamam tamam devam. Bura yaşanmamış gibi devam.
Evet burası böyle. Evet zeytin şeyi falan filan. Şurada yine toprağa ekilmeyi bekleyen çiçeklerim. Evet hurma ağacım.
Dur. Alarm çalıyor yukarıda. Durdurayım mı videoyu istiyorsan?
Durdurma durdurma.
A few moments later.
Devam edelim. Ay alarm çalmıştı da geldim. Hı. Şimdi devam. Şöyle işte burası kahve köşemiz. Arkadaşlar.
Burada bir eksik var.
Evet.
Burada bir eksik var.
Evet. Bir espresso makinesi eksik sanki.
Birisi bir şey... Birisi buradan mesajı aldı galiba o birisi.
Şöyle takıp çıkarmalı. <laughs> Bu arada şunları kullanıyor musunuz diye sorun. Her gün bununla demliyoruz. <laughs> O da ayrı bir dünya. Bu arada bu da Mert'in bardağı. Bakın çok, çok güzel, ben aldım. <laughs> Bunu yapmayalım.
Uzatmayalım.
Böyle işte burası böyle. Ne anlatayım ki yani?
Dur senin şu zararlı dolabını göstereyim.
Hayır gösterme, kirlidir.
Hiç kirli değil ama.
<laughs>
Ya şunlara bakar mısınız ya?
Hayır.
Şura değil de şunlar okey, güzel yiyecekler.
Abur cuburlarım benim ama.
Cubur cubur, her yer cubur cubur.
Özellikle şuna var ya, yoğurdu bandırdığım zaman, şimdi videodan sonra bunu yiyeceğim. Kamu spotu kullanmayın.
Mert Gültaş asla abur cubur yemez.
<laughs> Burası böyle işte şur... Ha bu arada burayı alırken en çok etkilendiğim ama ondan sonra nefret ettiğim bir yer göstereceğim size.
Ne?
Ayna.
Ya bu ne ya? Bu...
Şu an <laughs> şu an gördüğünüz üzere temiz çünkü annem temizledi.
Bunu bir çek buradan ya.
Ee, onun dışında su lekeleriyle kaplı. Ve ben bıktım artık.
Mutfakta ayna mı olur ya?
Evet.
Ama ilk bu eve geldik, Sibel böyle yaptı. Aa, ayna var burada.
Ben burada yemek yaparım sonra kendimi izlerim.
Ha, sanki sanki yemeği böyle yapıyoruz.
<laughs>
Boyumuz bir on ya.
Hiç bakmıyorum bile aynaya var ya.
Bak mesela ayağa kalkayım. Şu an tam benim bakış açımdan görüyorsunuz bak.
Ama bak şöyle yaptığın zaman, ama bak böyle bir şeyler kestiğin zaman görüyorum aynayı.
Aynayı görmüyorum ki ben. Bak bakayım kendine. Ha, hep öyle mi yaparsın?
Hiç yapmam.
Tamam.
Bu da böyle bir anı işte, gereksiz bir anı. Burada da yine dolap, zaten mutfak dolaplardan oluşuyor. Bu mükemmel bir şey. Masamız var arkadaşlar. Burası uzuyor falan. Çoklu kişiler geldiği zaman. Sebilimiz var. En çok beğendiğimiz.
Bu çok iyi bir şey ya.
<laughs> Mükemmel olan.
Harikası.
Bunu annemler verdi bize.
<laughs> Bu arada benim kardeşimin ev hediyesi limon ağacı ilk geldiğinde deli gibi çiçekliydi ve aşırı güzel kokuyordu. Ondan sonra biz bakamadık herhalde bunu. Beceremedik.
Aramızda belki vardır limon ağacından fideden anlayan birisi vardır.
Evet, limon ağacının bakımı hakkında bize bir yorum lütfen. Öncelikle bence bu saksı ona uygun değil. Bu akıllı saksıymış. Altında falan bir şey yok. Böyle hareket ediyor falan ama buna uygun değil sanırım.
Bakın böyle şunları kıvrılmış, şuraları da sararmış.
Şuna bakın. Ne kadar kötü olmuş. Evet. Şu düşecek.
Bunu bilen birisi varsa yorumlara yazsın.
Help lütfen.
Ha, burada da böyle bir balkon var.
Evet.
Balkon boş.
Buraya ben e, domates biber ekeceğim.
Aa, kapı kapanıyor.
Domates biber ekeceğim buraya. Şimdi gelin yemek odasına götüreyim. <gasps> Ne oldu?
Al işte.
Sen mi kırdın?
Hayır, ben değmedim bile.
Nasıl düştü?
Demek ki düşesi varmış.
Ya. Dökülüyor. Ağacımız ölüyor, yardım edin. Çok ciddiyim şu an vallahi.
Vallahi biz bu ağaca ne yaptıysak bir şey yapamadık ya.
Bunu tekrar diksek olur mu şuraya?
Tutar muhtemelen de.
Uf.
Ne yaptıysak buna bir çare bulamadık ya.
Uf ya, bari su dökeyim dur. Var mı?
Ben suladım ben. Ama can suyu olarak mı?
Evet. Tüküreyim ya. Niye böyle oldu? Uf. Neyse gelin. Moralimizi bozmuyoruz. İnşallah iyileşecek. Bu da burada niye duruyor?
Ya bu nedir ya?
Evet, çok sağ ol oraya koyduğun için. Buradan yemek odasına gidiyoruz ve benim aslında ders çalışma odam burası. Evet, gördüğünüz gibi kitapların hepsi.
Göremediler şu an. Işık patladığı için göremediler. Heh. Şimdi gördüm.
Kitapların hepsi benim.
Kitaplarını, Sibel'in kitaplarına bakalım.
<laughs>
Hep beraber inceleyelim. Sibel Hanım'ın.
Ya bunu bana en yakın arkadaşım aldı. Çocukluk arkadaşım. Çok güzel bir kitap.
Sibel Hanım evli ve <laughs> yirmi küsur yaşlarında <laughs> bunları okuyor.
Bence mükemmel bir kitap. İyilik üzerine. Herkes okumalı.
Tabii kitap önemli abi.
Şöyle koyayım. Hatta şöyle gireyim.
Şimdi bana buradan güzel bir kitap söyle.
Güzel bir kitap. Oo, o zaman çok işim. Hiçbiri diyormuş. <laughs> En güzel kitap. İşte. Nerede bakayım? Bakın o kadar güzel ki yıpranmasın diye kaplamışım.
Tamam. Aklında dur.
Okuyanlar yorumlara. Burası böyle işte, burada yemek falan yiyoruz.
Bu da yazlıkçı avizemiz.
<laughs> Evet şöyle.
<laughs>
Burası sorgu odası. Mert'i burada sorguluyorum.
Ya bu senin bu saldırgan tavırların ne böyle ya?
Bilmem.
<laughs>
Ama ona her şeye rağmen çiçekli mendilim var. <laughs> Masa lekeli gösterme.
Evet.
En son yıkamamışız.
Ha tamam. <laughs>
Aynamızı göster.
Zoom atıyorum.
Burası daha e, çok yerleşemedi sanki.
Evet, burada bir eksiklikler var.
Evet. Mesela bir abajur falan güzel olur.
Burayı bence şöyle yapılması lazım. Ha, bu da böyle, bu böyle bir şey işte.
Ya da bir Game Boy.
Şimdi bence bu masanın şöyle gitmesi lazım biraz.
Hayır.
Şuraya şöyle bir alan olması lazım.
Ama oraya giderse bu bununla uyumlu olmak zorunda. Tam ortasında olmak zorunda. Yoksa görüntüsü açıdan iğrenç oluyor.
Evet.
Perdelerimin rengi muazzam. Bir yakın çekim istiyorum lütfen. Of. Zümrüt yeşili mi bu? Ne bu? Para.
Tam kamerada bizim gördüğümüz tonda çıkmıyor.
Para yeşili.
Biz şu an daha güzel bir ton görüyoruz ama kamerada güzel çıkmadı o kadar.
Muazzam bir şey. Bu nedir ya peki? <laughs>
O ne?
Bu süpürgenin aparatları ya.
Ha.
Koyacak yer bulamadım da buraya koymuşum. Ne yapayım, daha yeni yerleşiyorum. Bu çiçeğe ne olmuş?
Çiçekin bunun
Şunu da babam verdi de burada kaldı ya.
şunun genelde hep bir tanesi soluyor, alıyorum onu.
Niye öyle oluyor?
Anlamadım ya. Abi bize bir yardım edin. Bize bir yardım edin şu çiçek konusunda.
Allah Allah. Ne garip.
Bu ev fazla sıcak.
Evet tabii o durumdan dolayı.
O yüzden şimdi her oda güneş aldığı için çok sıkıntıya giriyoruz.
Şu halıyı düzelteyim. Hı. Buyurunuz, buyurunuz efendim. Buyurunuz.
Buyuralım buyuralım. Arkada ışıklar hep açık kaldı.
Merdivenler, neyse kapatırız şimdi.
Faturalar.
Merdivenden çıkıyoruz.
Çıkalım merdivenden. Burada bu benim dizaynım, benim dekorum bu. Şunlar niye yanmıyor?
Bilmem, şimdilik yanmıyor. Onu gece çekim yapacağım. Normalde bu...
E bu böyle değildi.
<laughs> bu böyle değil de normalde. Biz bunu kolay bir şekilde indirelim diye şimdilik. Bu benim zincirlerimden.
Evet.
Onu taktık, hatta şuna bakın <laughs> ataşla taktık. Şimdi bunu görmezden gelin. Tamam mı?
Evet. Şunlar yansa çok güzel olacak. Ben bunları AliExpress'ten aldım. Ama yanmıyor. Böyle hareket sensörlü bu. Eee, bura benim odam.
Göstermeyeceğiz mi?
Çok ucundan göster.
Tamam, ucundan gel.
Ucundan.
Ucundan Mert Çağlar Gültaş'ın odası.
Mert Gültaş'ın stüdyosu.
Burası.
Eee tamam yeter yeter, bitti bitti.
Gel bura.
Heh, tamam. Buralara bakmayın. <laughs> Buralara bakmayın lütfen.
<laughs> Kendi şeyine. Burası da Mert'in e, çiçek bahçesi.
Kendim çekeceğim buraları. Heh. Evet, bura benim botanik.
Gördüğünüz üzere. O kadar sıcak ki. Bir tatile gittik geldik, kaktüsler bile sıcaktan erimiş. Düşünün ya. Kaktüs erir mi ya?
Erir abi.
Erimez, bir yemek yapmış. Tavuk. Vallahi mangal.
Yanmış mı ya?
Yok, mangalda tavuk.
Tavuk yanıyor gibi bence şu an.
Bence onu yemesinler.
Bence de pek şey.
Bura bura böyle işte.
Böyle işte normalde burada da bir şeyler yapılıyor.
Burada şöminem var, şöyle mangalım.
Aynen.
Yaptın mı desen yok.
Hayır, sıfır.
Hiç yapmadık. Burada mutfak var. Niyeyse. <laughs> Kullanıyor mu desen yok.
<laughs> Burada oturuyor musunuz deseniz hayır.
<laughs> Niye oturmuyoruz?
Bilmiyorum, oturmuyoruz.
Hayır biliyorsun. Çok sıcak.
Çok sıcak tabii canım, o yüzden. Böyle işte burası da kaktüslerimiz, bizim kaktüs sevdamız falan şöyle.
Evet şöyle.
Buraya sürekli serçeler girip girip duruyor. Çok zor çıkarıyoruz. Akıllı serçeler cam açık olduğu halde bile çıkmıyor garip bir şekilde.
Oo.
Tamam, sen bana detaylı olarak kendi videonda gösterirsin, gel.
Hop al hadi, burada da ağaç var. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Bakmayın artık benim odama.
Hadi gelin gelin.
Benim odama bakmayın.
Gelin.
Benim odama bakma.
Gelin efendim gelin.
Bakma bakma odama bakma.
Mert hemen tuvalete gidebiliyor buradan.
Heh, aynen.
Çok şanslı olduğu için.
Benim odadan çıkınca karşımda tuvalet var.
Saçım kalmış, hemen atayım. Burası da böyle bir e, kaçıncı, ikinci tuvalet.
Evet.
Burası ikinci tuvalet.
İkinci tuvalet, birinci banyo.
Evet, ikinci tuvalet, birinci banyo. Burada elimizi yıkıyoruz.
Onu söylediğin iyi oldu ya burada.
<laughs>
İnsanlar da merak ediyordu burada ne yapıyorlar diye.
Burası da işte banyo.
Evet.
Böyle bir şey.
Böyle bir şey.
Böyle bir alan. İlerleyelim. Çok bakılacak bir alan değil yani burası.
İlerleyelim. Evet, tuvalet.
Buradan geldik. Işıkları kapatalım lütfen.
Lütfen bir saniye.
Gel gel.
Eh.
Gel, kapadım ben, onu tekrar açtım.
Heh, tamam.
Burası da yatak odası. Odası.
Şu an hiçbir şey yok ama burada.
Evet, burası bomboş. Burada uyumuyoruz bile bu arada.
Boş. Burada.
Yerde yatıyoruz.
Hey ya.
O kadar sıcak olduğu için. Yeni klima taktıracağız ama daha vakit var o yüzden.
Maalesef.
Böyle bir alan. Zaten müteahhit böyle bir gömme dolabı yaptığı için burası Mert'in dolabı bu arada.
Evet, bir bakar mısınız düzenliliğime? Bir bakar mısınız?
<laughs>
Erkekler pasaklıdır diyenler utanır mı?
Bence utanır ya. Ama benim dolabımı gösteremezsin.
Utanır mı? Utanır mı? Bak.
Benim dolabımı gösteremezsin.
Burada kremim falan var. Abi utanır mı lütfen?
Utandım ben şu an.
Ya bak hepsini asmışım güzel güzel.
Aha.
Oh.
Burası Mert'in işte.
Temiz. Evet, genel olarak bura benim.
Evet, burası böyle bir alan. Burası da ebeveyn banyosu.
Ebeveyn.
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 Biraz dar bir alan.
Evet.
Evet.
Buranın bence şeyini eksik. Bak burada bir tane böyle pencere gibi bir şey olması lazımdı.
Hmm.
Çünkü buhar oluyor ve çıkmıyor.
Bilmiyorum. Doğru. Bu kadar.
Bu kadar. Yani bir banyo ne kadar anlatılabilir ki işte.
Yani ne diyebilirim?
Banyo. Bak bu da ben.
Fayanslar var.
Bu da benim. Bu da sensin.
Evet. Aynen.
Bu kadar basit.
Kadar.
<laughs> Işıkları kapatalım lütfen.
Kapat, kapat ışıkları. O zaman hemen benim odama girmeden önce şöyle bir e, çamaşır odası var burada. Bunları da biz aldık. Ben aşırı beğendim bunları. Buraya beyazını atıyorsun, buraya da siyahını atıyorsun ama ben ters atmışım. Buraya da işte deterjanları falan koyuyorsun. Makinemiz.
Ütüm, ütü masamız. Aşağıda da ütüyü gizledim.
Bu arada mesela şimdi bu evin vlogunu bir de ben çekeceğim.
Evet.
Şunu mesela, şununla alakalı söyleyeceğim şeyler var.
Anılarını anlatacak.
Onları da benden izleyin artık, tamam mı? Hani bir de kamera arkası var bu işin.
Ben Heh, tabii ben üstün körü anlatıyorum şu an. Detaylar Mert'in kanalında.
Detaylar bende.
Bu odayı zaten biliyorsunuz, oda videoyu çektim ama güncellemeler olarak sence ışıkları yakmalı mıyım?
Aç bakalım.
Ama, ama çok zor bir iş.
Ya madem zor diyeceksin, niye açayım mı diye soruyorum.
Bir dakika o zaman bekleyin.
Sibel'e yıllar önce aldığım ukulele çalıyor mu desen yok.
Evet. Çalacağım, öğreneceğim.
Hiç çalmaya teşebbüs etti mi desen yok.
Öğrendim biraz.
Yalan. Külliyen yalan. İşte bak bunun gibi şeylerin böyle hikayelerini ben anlatacağım size, merak etmeyin.
<laughs> Şimdilik burası yandı. Şunları yakmayın, boş verin şimdi, gerek yok.
Ha, bu buradan direkt şöyle duvara vuruyor.
Evet, evet. Güncellemeler alanlar, şu iki raf eklendi. O da vlogumdan sonra. Sonra şunu yaptık biz. Ben yaptım arkadaşımla birlikte. Kelebekli <laughs> bir şey. Sonra bunu yaptım. Bu çok güzel, bunu yakayım bir dakika.
Mesela ben bunu çok severim. Oh my god!
<laughs> Sonra şu plexi şeyleri aldım bugün, sehpaları.
Oh my god!
Bunlara bir şeyler daha ekleyeceğim.
Evet, güzel.
Normalde bunu da bunun üzerine koymayı düşünüyorum, taşımadı ya.
Yani taşır ama taşır ama bükülür biraz.
Hayallerim biraz yıkıldı. Evet, o yüzden koymadım hiç.
Güzelmiş. O güzel.
Değil mi? Teşekkürler, sağ ol. Kapatalım, çok fazla ışık yanmasın, videolarda açıyoruz zaten.
Evet, bakalım.
Burası gördüğünüz üzere. Ha?
Bakalım elektrik faturası ne kadar gelecek.
Evet, bu ay ilk kez bakalım ne kadar gelecek. Çok heyecanlı.
<laughs>
<laughs> Umarım ödeyebiliriz. Ee, ödeyebilmek için ben ekstradan bir Twitch yayınlarına başlayacağım. Sizce başlamalı mıyım yorumlara? Haftanın iki üç günü gayet güzel eğlenebiliriz bence YouTube videolarından istinaden. İstinaden doğru bir kelime mi? YouTube videolarının dışında.
Evet.
Evet.
<laughs>
Burası işte bildiğiniz gibi yine benim mekan.
Tamam ya. Mekan.
Şimdi burayı görmemiştiniz daha önceden. Burası benim aslında balkonum ama aynı zamanda giyinme odam. Mert'in balkonunu gördünüz. Orası çiçeklerle kaplı. Ben dedim ki kendi balkonumu giyinme odası yapayım. Çünkü neden olmasın? Çünkü bana dolap yoktu. Alarmım yine çalıyor. Like vakti. Hemen geliyorum.
Koş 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 Sibel Hanım.
Hemen.
Sibel Hanım koşun. Sibel Hanım.
Dört. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Sibel Hanım.
<laughs>
Koş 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 koş.
Heh.
Normalde ben buraya köşeli dolap istiyordum. Şöyle, aynı bu dolaptan köşeli. Ama e, burası cam mekan olduğu için, camlı şey olduğu için işte e, su akma olasılığı çok yüksekti. E, çok da pahalıydı dolap. O yüzden dedim ki yapmayayım. Gerek yok. Şimdi su mu akar, içeriden çürür, ben ağlarım otururum. O yüzden hiç gerek yok dedim. Ben de bunu koydum böyle. Bence gayet güzel ve geniş bir dolap. Bu arada içini dolduramadım. Garip bir şekilde harbi dolmadı yani. Yeni kıyafetler almam lazım. Burası.
Derde bakın, derde bakın.
Buna e, yakında TikTok çekeceğim. TikTok'larda hani böyle cool'luk olsun diye arkaya böyle iki üç tane kıyafet asıyorlar ya. Sırf o yüzden aldım. Başka hiçbir amacı yok. Siyah perdelerim biraz e, fotoğrafçılık edasıyla <laughs> gözümüze geliyor. Nasıl bir cümleyse gerçekten. Heyecanlanınca böyle biraz saçmalıyorum.
Gözümüze geliyor.
Niye yakından çekiyorsun? Çekme.
Gözümüze geliyor.
<laughs> Çekme dur. Ondan sonracığıma böyle. Burası cehennem sıcak oluyor. Cehennem. Dur oraya geleceğiz, bekle. Aşırı sıcak olduğu için aslında makyaj malzemelerimin, makyaj masamın olduğu alanı ben bilgisayarımın yanına koyacağım. Başka çare yok. Çünkü orada klima var ama burası pert oldu ya. Bütün makyaj malzemelerim pert oldu. Net bozuldu yani. O yüzden video çektikten sonra güncellenecek, o tarafa gelecek. Normalde çok güzel, çok beğenerek aldım ama sıcaktan dolayı bir kere video çekebildim mi diye sor. Bir kere makyaj.
Bir kere video çekebildin mi?
Hayır. Makyaj yapabildim mi?
Makyaj yapabildin mi?
Hayır. O yüzden
Peki bu makyajı nerede yaptınız Sibel Hanım?
şurada. Şu küçücük aynada yaptım.
Ha, şu küçücük ayna.
Evet. Bu kadar bak bir sürü geniş makyaj alanım var ama orada yaptım. Düşün.
Bu küçücük aynada yapmış bak.
Evet. Şimdi
<laughs>
<laughs> zurnanın biraz zor dediği yere gelelim. Ben her gün video çektiğim için biliyorsunuz kanalımın abonelerисiniz şu an. Abone olmayanlar da umarım olurlar. Ücretsiz çünkü. Bu kızın her gün suratı eskiyor makyaj yaparak. Her gün saçları dökülüyor, yemin ederim kalmadı. Benim eskiden saçlarım böyleydi. Sürekli şekil al şekil al yaparak. Çok zorlandım. Ben de gidip kendime bir, bir değil üç dört tane peruk aldım. Nasılım?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Ha, ben çok beğendim. Bu arada siz de beğendiniz. Bazılarınız peruk olduğunu yazmış, bazılarınız yazmamış. Bu, bu yüzden bundan sonra saçlarımın harbiden dökülmemesi için, kel kalmamak için arkadaşlar, her gün farklı bir Sibel gelecek karşınıza. Şöyle göstereyim.
Bence şu bana çok yakıştı. Sibel'in videoda gördünüz.
<laughs> Evet, bunu gördünüz ama bana daha çok yakışıyor.
Ya
Eğer Twitch'te açarsam mesela yayınlarında aşırı güzel olur bunlar. Bak.
bana daha çok yakışmıştı ama neyse.
Şimdi ama takamıyorum.
Neyse sonra takarız.
Neyse, evet takarak görürsünüz ama göstereyim şöyle hepsini.
Farklı farklı bir sürü peruk.
Bir sürü kafa var orada.
Bir sürü kafa. Gerçekten cam açılıyor bazen, insanlar diyecek ki bu ne ya böyle, bu nasıl bir ev, cinli ev burası.
O kafa asmış ya.
<laughs> Kafa asmışlar bir sürü. Bu da benim saçımın aynısı bu arada.
Madem aynısı niye o kadar para verdin? Hadi bak.
Çünkü fark etmeyin diye. <laughs> Ama şu an sırrımı, bütün sırrı bozduğum için yapacak bir şey yok. Bu da benim geyik kafam.
Bu da yine biz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Burada TikTok videoları çekeceğim. Benimle hazırlanın vesaire, o tarz videolar çekiliyor ya, onlardan. Çekeyim mi? Yorumlara. Birlikte makyaj yapalım mı? Bu videoda, bu alanda, yorumlara. Evet.
Yapalım.
Okey. Bunlar işte işte vıttırı vızlık, şimdi koyduğum vıttırı vızlık.
Kim? Bir saniye. Nasıl?
Vıttırı vızlık.
O ne demek?
<laughs> Ya işte anladılar beni.
Vıttırı vızlık.
Şimdilik koyuyorum çünkü bunlar da alev almak üzere. Koyacak yerim yok. Bunların dediğim gibi bunların içleri hem dağınık hem de tam yerleşemediğim için ilerleyen zamanlarda bütün çekmeceleri açacağım size makyaj videolarımı, makyaj, makyaj aletlerimi, malzemelerimi, evet.
Sonra da üçte söylerim.
Evet, e, şurada emektarımız, süpürgemiz var. <laughs> Sonra evet, şu şunun anasını biliyorsunuz. Bu bir ışık.
Onu ben anlatacağım.
Abajur. Sen kendi videonda mı anlatacaksın?
<laughs> Yani hani siz bir bakın da işte.
Ne, bunu kimse beğenmiyor ya. Ben bunu kendi annemlerin evinden getirmiştim. Çok kullanıyordum ama eskiden böyle değildi.
<laughs>
Sonra ben bunun üzerine bir sürü işlemler uygulayarak böyle oldu. Bu arada şu çöplüğü göstermeyeceğim arkadaşlar. Ee, evet.
Hop tamam yeter. <laughs> Hop yeter.
Orası, orası çöplük.
Bak hop yetti tamam bu kadar.
Evet, bu kadar. Bu kadar.
<laughs>
O zaman kapatıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Buranın temizliğini ben yaptım video çekilecek diye.
Evet, o yaptı.
Bütün evi ben temizledim.
Bütün evi de demeyelim de yani birçoğunu yaptın.
Birçok evi ben temizledim.
Evet, birçok evi yaptın yani.
Sırf Sibel Hanım video çeksin, güzel güzel like'lar gelsin diye.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim. Evet, çok sağ olun efendim. Bu kadar.
Bu kadar.
Videomuzun sonuna geldik. Evimi gösterdim size. Evin detaylı açıklamaları Mert'in kanalında olacak. Mert'e de aynı şekilde çekeceğiz. Ama dediğim gibi benim anlatmadığım, üstünkörü geçtiğim yerleri o detaylı bir şekilde anlatacak. O yüzden izlemede kalın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte kendinizi evinizde hissetmişsinizdir. Çünkü öylesiniz. Kapatıyorum.
<laughs> Kapatıyorum.
Kapatıyorum. <laughs> Eğer bahçeli bir eve geçersek onun da vlogu gelir. İnşallah yakın zamanda. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.